Will tell you two small stories which probably will answer all the questions that you have in your mind.
Bir gün ben yaklaşık 7-8 yaşlarında bir çocukken, ninem de hayattayken onun kucağında oturuyordum.
When I was a very small child, something like 7 or 8 years old, and my grandmother was alive.
Baktığımda kulağında bir kesik olduğunu, etinin ikiye ayrıldığını gördüm.
One day I was, in her lap, and I saw that there was a huge tear in her right ear.
Dikilmemişti. Nineme bunun ne olduğunu sordum.
She said, nothing, nothing. I said, no, no, please let me know. I was a curious child, by the way.
Önemli değil dedi. Ama meraklı bir çocuk olarak ben de üsteledim.
So, she explained that in her youth, she said there was a war going on between Turkey and the rest of the world.
Gençliğinde Türkiye ve dünyanın geri kalanı arasında bir savaş olduğunu, o zamanlar Hilafet-i Osmaniye dediğimiz Osmanlı İmparatorluğu'nun başı dertteydi.
And at that time, the Ottoman Empire, which we used to call Khilafat Osmaniya, was under trouble. And we, the Muslims of the subcontinent, particularly, which is now Pakistan, we were supportive of our brothers and sisters in Turkey, and we were told that Turkish people need money, arms, ammunition, and even soldiers.
Bugün Pakistan dediğimiz alt kıtada bulunan bizler de Türkiye'deki kardeşlerimizi destekliyorduk. Bize Türkiye'nin para, silah, cephane ve hatta askere dahi ihtiyacı olduğu söylendi.
And she said, in whatever way we could contribute, we decided to contribute, and we were not very rich.
Mümkün olan her şekilde katkıda bulunmaya karar verdik diye anlattı. Çok zengin olmadığımız için de verecek çok fazla bir şeyim yoktu.
She said, I didn't have much to give except for very little things.
Bir çift altın küpem vardı.
And she said, I was wearing gold earrings.
Bazen yoldan Osmanlı İmparatorluğu'nu destekleyici sloganlar atan bir grup beyaz çarşafları sererlerdi.
And one day, processions used to pass on the streets, chanting slogans in favor of the Ottoman Empire. And people used to throw away money and gold and silver on the white sheets that they were carrying.
Yoldan geçerken insanlar da para, altın, gümüş, ne varsa o çarşafların üzerine atarlardı.
So she said, I want to give you these earrings as a donation.
Ben de küpelerimi bağışlamak istedim.
But unfortunately, since I was wearing them for 4 or 5 years, and they were stuck up in my ear, so I just pulled it.
Ama küpeleri 4-5 senedir taktığım için kulağıma yapışmışlardı. Çıkmayınca çektim.
And, in that the tear came. And she said, I gave it.
Kulağımdaki yırtık böyle oluştu.
But unfortunately, that tear never healed in a proper way, because at that time surgery was not that advanced and plastic surgery was not there.
Tabii o dönemlerde estetik ameliyat olmadığından o kulak düzgün bir şekilde iyileşmemişti. Nineme neden böyle bir şey yaptığını sorduğumda, büyüdüğünde kardeşliğin ve İslam'ın değerini daha iyi anlarsın demişti.
So I said, Mom, Grandma, why did you do it? She said, when you will grow up, you will know what the value of brotherhood and Islam is.
Hikaye burada bitiyor.
The story ended. I never understood why she did that till the time I came to Turkey.
Bunu neden yaptığını hiçbir zaman anlamamıştım.
When I came to Turkey, about 2 years after I had arrived, there was a huge floods in Pakistan.
Ta ki Türkiye'ye gelinceye kadar. Ben Türkiye'ye geldikten yaklaşık 2 sene sonra Pakistan'da büyük bir sel felaketi gerçekleşti.
And Pakistan was totally devastated by the amount of water that was on the surface.
Pakistan yüzeyde biriken su yüzünden tamamen harap olmuştu.
People were having a huge amount of problems in terms of food supplies, medical supplies, and so many other things.
İnsanlar yiyecek ve ilaç gibi ihtiyaçlarını karşılamada büyük sorunlar yaşıyordu.
And Turkey was the most forthcoming nation on earth in terms of support to Pakistan.
Türkiye ise Pakistan'a destek konusunda en öne çıkan ülkeydi. Ama beni etkileyen şey ise konsolosluğuma gelen 70'li yaşlardaki bir adamdı.
But what moved me was that a man who was probably in his 70s came to my consulate, and he Wanted to give a donation for the flood victims.
Sel mağdurlarına bağışta bulunmak istiyordu. Ona Bağışları doğrudan almadığımızı, bankaya gitmesi gerektiğini söyledim.
And I said, sir, we don't take donations directly, you have to go to the bank.
Çok yaşlı olduğunu, buralara kadar geldiğini ama yine de bankaya gideceğini söyledi.
He said, okay, I'm very old, I've come here, but okay, I will go.
Adamın 70 küsür yaşında olduğunu fark ettim ve oturmasını, benimle bir çay içmesini, bu arada da bankaya birisini göndereceğimi söyledim.
Then I realized that he's 70 plus. So I said, okay, you sit and have a cup of tea with me, and I will send my driver to deposit the amount in the bank.
Adama ne iş yaptığını sordum.
I will still not take it.
Gördüğün gibi, ben emekliyim dedi.
So then I asked him, okay, what do you do?
Ne iş yapıyordun diye sordum.
He said, you can see I'm a retired man.
Bir okulda matematik öğretmenliği yapıyordum dedi.
And I said, what were you doing? He said, I used to teach maths in a school.
Bağış için getirdiği paranın birikimi olup olmadığını sordum.
So I said, oh, so
Hayır dedi. Bu her ay aldığım emekli maaşı.
these are your savings? He said, no, this is the pension money that I get every month.
Konsolosluğa gelmeden önce tüm komşularımdan bir söz aldım.
And before coming to this consulate, I had went to my neighbors and I had taken a promise from them that if I give my entire 1 month's retirement pension, they would feed me or not.
Emekli maaşımın tamamını bağışlayacak olursam bana bakar, karnımı doyurur musunuz diye sordum. Onlar da bakarız dediler. Ninemin ne dediğini o gün anladım.
And they all said, we would feed you.
Bir adam Pakistan'a bağışta bulunabilmek için komşularına dilenmeyi göze alabiliyorsa, ninemin yaptığı o kadar da büyük bir şey değilmiş.
On that day, I realized that what my grandma had said was, yeah, if a man is willing to beg his neighbors for food to give donation to Pakistan, what my grandma did was also